En yakın arkadaşların ünlü ve popüler olmak istiyorlar. Bu yüzden de şeytanla bir anlaşma gerçekleştirdiler. Ortaya ise senin hayatını koydular. İşte 15 yaşındaki Alice Maria Peller'ın başına gelen tam olarak buydu. Kendisi 1995 senesinde Kaliforniya'da yaşamakta olan 15 yaşında bir lise öğrencisiydi. Yeni yerler gezmeyi, yeni insanlar tanımayı ve özellikle de kendi tasarlamış olduğu kıyafetleri giymeyi çok severdi. Kendisine tam bir tasarımcı ruhu vardı. Ancak liseye geçmesiyle birlikte ailesi onun hareketlerinde bir takım gariplikler fark etmeye başladı. Genç kız yani şimdiye kadar hep böyle güler yüzüyle tanınan, neşeli, böyle dışa dönük, samimi bir insanken liseye geçmesiyle birlikte daha serseri tipli çocuklarla takılmaya ve sık sık ailesiyle çatışmaya, onlara karşı gelmeye başlamıştı. Ailesi de işler daha kötü bir raddeye gitmeden bu duruma bir el koymaları gerektiğini farkındaydılar. Bu yüzden de Alice Maria Peller'ı bir toplum sağlığı merkezine götürdüler. Yani kendisi gibi problematik çocuklarla birlikte iyileşebileceği, rehabilite edilebileceği ve topluma kazandırılabileceği bir yerdi burası. Ancak bu adım ne yazık ki genç kız için sonun başlangıcı olmak üzereydi. Çünkü Alice Maria Peller burada kendisi gibi problematik bir çocukla, yani Jacob William Delashmutt'la tanışmıştı. Ve ikili çok geçmeden böyle bir aralarında bir samimiyet oluştu, bir romantizm oluştu. Yani daha doğrusu Alice Jacob'dan hoşlanmaya başlamıştı. Bu yüzden de ikili buradaki tedavileri, buradaki şeyleri bittikten sonra, yani iyileştiklerini düşündükten sonra kendi sosyal hayatlarında da iletişimlerine devam etmeye başladılar. Hatta Alice'in gitmiş olduğu lisede Joseph Ferrella adında çok yakın bir erkek arkadaşı vardı ve genç kız hani onu da dahil etmişti ve böylelikle Jacob, Joseph ve Alice birlikte takılmaya başladılar.
Ancak
Çok geçmeden Jacob'un bir arkadaşı olan Royce da bu üçlü gruba katıldı ve daha sonrasında bu üç erkek, yani Royce, Jacob, Joseph ve Alice birlikte dörtlü olarak takılmaya başladılar. Artık birçok şeyi birlikte yapmaktaydılar. Alice sürekli olarak arkadaşlarını savunuyordu. Onlar beni anlıyor, onlar beni seviyor, siz beni anlamıyorsunuz, beni görmüyorsunuz şeklinde sürekli ailesiyle çatışmaktaydı. Bu süreçte gençler kendi amatör müzik gruplarını kurmuşlardı. Popüler olmak ve büyük kitlelere hitap etmek istiyorlardı. Ama bunun kendi hayatına mal olacağını tahmin bile edemezdi. Çünkü o gençlere göre şeytan için mükemmel bir kurbandı. Arkadaşlar detaylar ve daha fazlası bu videoda, ikinci parti editler editlemez paylaşacağım ama beklemek istemezseniz buradan videonun tamamını izleyebilirsiniz.